Selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlere uzman kariyer deneme sınavından bir soruyu sizlerle beraber çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar özellikle bu hafta sonu M S Ü'ye giren öğrenciler için gerçekten hem konu anlatımlı hem de konu anlatımının içerisinde bir soru çözümü şeklinde bir video hazırlamaya çalıştım. Özellikle sınava girecek olan arkadaşların mutlaka izlemesini tavsiye ederim. Çünkü sorunun içerisinde gerçekten çok önemli şeylerden, çok önemli detaylardan bahsedeceğim. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere diyor. X ve Y gerçel sayılardır diyor. Yani X virgül Y burada arkadaşlar reel sayıymış. Buna dikkat etmemiz lazım öncelikle. Eşitsizlik sorularında eğer reel sayı diyorsa arkadaşlar genelde ifadeyi elde etmeye çalışacağız. Eğer ki x virgül y elemandır tam sayı diyorsa, bakın arkadaşlar burası önemli. X virgül y elemandır tam sayı diyorsa o zaman o sayılara uygun aralıktan tam sayılar seçerek sorunun çözümüne gidebiliriz. Ama reel sayı diyorsa mutlaka değer vermekten ziyade ifadeyi elde etmeye çalışmamız lazım. Evet. Şimdi alışık olduğumuz bir şey var. X kare eksi x küçük eşittir sıfır ve y küçüktür y kare, o da küçüktür mutlak değer y olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi her zaman yanlıştır diyor. Evet, her zaman yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şurada birkaç şeyden bahsedelim hemencek. Eğer ki x kare eksi x küçük eşittir sıfır ise biz bunun çözümünü nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Burayı x parantezine alıyorduk. X eksi bir, burası küçük eşittir sıfır oldu. Burada x'i sıfır yapan değer sıfır, burada x'i sıfır yapan değer bir olmuş oldu. Ben küçükten büyüğe yazıyorum kökleri, sıfır yazdım, bir yazdım arkadaşlar. Aşağıya çizgimi çektim. Burada dahillik olduğu için iki tane yuvarlak çiziyorum ve dahillik olduğu için yuvarlakların içini dolduruyorum. En büyük dereceli terimin katsayısına bakıyorum. Bakın artı burada arkadaşlar. O yüzden artı ile başlıyoruz. Eksi artı oluyor. Dolayısıyla benim x dediğim sayı bu aralıkta bakın. Neden? Küçük olduğu için arkadaşlar bakın. Ve dahillik var mı? Var. Demek ki benim x dediğim değer sıfır küçük eşittir x, o da küçük eşittir bir. Demek ki x'in aralığı bu arkadaşlar bakın. Şimdi geldim buraya arkadaşlar bakın. Şunu incelemeye çalışıyorum. Y, y kareden küçük oluyor ve y kare dediğim ifade mutlak değer y'den küçükmüş. Şimdi ben öncelikle burayı iki aşamada incelemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada y sayısının mutlak değerinden küçük olduğunu söylüyor değil mi? Eğer böyle bir şeyden bahsediyorsak y sayısının mutlaka ne olması lazım? Negatif olması lazım. Y sayısının negatif olduğunu buradan anladık. Şimdi y sayısı negatif olduğu için dikkat edin bak şimdi. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Y küçüktür mutlak değer y var. Şimdi bakın. Y negatifse biz biliyoruz ki mutlak değerin içerisi negatifse eksiyle çarpılarak dışarı çıkar değil mi? Eksiyle çarpılarak ne yapar? Dışarı çıkar. Şimdi o zaman şöyle yapalım bakın. Y karede mutlak değer y'den küçük değil mi? Şöyle yazalım. Y kare mutlak değer y'den küçükmüş. O zaman ben şöyle yazalım. Y kare küçüktür. O zaman burası ne oldu? Eksi y. Eksi y'yi karşıya atarsam sol tarafıya y'nin karesi artı y'nin küçüktür sıfır olduğunu bulurum.
Ben burayı da y parantezine alırsam değil mi arkadaşlar? Burasının y artı bir küçüktür sıfır olduğunu buldum. Buradan y'yi sıfır yapan değerleri ya sıfırdır ya da eksi birdir değil mi arkadaşlar? Bakın ya sıfırdır ya da eksi birdir. Şimdi yine kökleri bakın arkadaşlar. Küçükten büyüğe yazıyorum. Eksi bire sıfır. Çizgilerimizi çektik. Şimdi yuvarlaklarımızı yapalım. Yuvarlakları da yaptık. Bakın bu sefer dahillik yok. İçleri boş olacak. Ve en büyük dereceli terimin katsayısına bakacağım. En büyük dereceli terimin katsayısı ne? Artı. Artı olduğu için arkadaşlar burası artı, burası eksi, burası tekrardan artı. Bana küçük olan kısım olduğu için y hakkında da o zaman böyle bir şey diyebilirim. Zaten negatif olduğu için bu aralığa düşmek zorunda. O zaman ben ne yapıyorum burayı? Hemencek o zaman sıfır küçüktür y, o da küçüktür eksi bir demiş oluyorum değil mi? Pardon, tam tersi yazacaktım. Hemen şurayı düzeltelim. Eksi birden büyük olacak y sayısı. Eksi birden y sayısı büyük olacak. Oradan da sıfırdan ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Evet, y ile alakalı da bu bilgiyi biliyorum. Bu şimdi cebimde kalsın. Şimdi şıklara geldim. Evet, A şıkkını değerlendirecek olursak. A şıkkında bakın arkadaşlar. X artı y'yi soruyor. Şimdi x artı y'ye gidebilmek için hemen A şıkkını şurada bir analiz edelim. Şimdi x ile alakalı ben ne biliyordum? sıfır küçük eşittir x, o da küçük eşittir birdi değil mi? Evet, y ile alakalı ne biliyordum? Eksi bir küçüktür y, o da küçüktür sıfırdı değil mi? Şimdi x artı y olduğu için ben bunları taraf tarafa toplayalım. sıfır ile eksi birin toplamı eksi bir, biri dahil, biri dahil olmadığı için dahillik yok arkadaşlar burada. X artı y buradan da topladım bir oldu. Demek ki bu aralıkta olacak. Bu kesinlikle doğrudur. Demek ki bak bu kesinlikle doğrudur. Kesinlikle yanlış olan şık bu değil. Evet. Şimdi benden x eksi y'yi istiyor. Bakın değer vermeyeceksin. İfadeyi elde etmeye çalışacaksın. X eksi y'yi nasıl oluşturabilirim? Hemen ben şimdi x ile alakalı ne biliyorum? sıfır küçük eşittir x, o da küçük eşittir birdi değil mi? Aynı şekilde bakın arkadaşlar şuradaki eşitsizliği eksiyle çarptığım zaman sondakini başa getiriyorum. Burası eksi y oluyor. Burası da ne oluyor arkadaşlar? Artı bir oluyor. Dahillik yoktu. Buraya dikkat edelim. Şimdi burası ne oluyordu? Eksi y oluyordu. Evet, burası da ne oluyordu? bir oluyordu. Şimdi x eksi y'yi elde edebilmek için yine taraf tarafa topluyorum. Burası sıfır oldu. Burası x eksi y oldu. Burası da iki olmuş oldu. O zaman bu da kesinlikle doğru olmuş oldu. Evet. Şimdi gelelim, burası B şıkkıydı. Burası da A şıkkının ifade edilmiş haliydi. Şimdi gelelim C şıkkını ifade etmeye. Bakın C şıkkında çarpımlarıyla alakalı bir şey soruyor. Yine x'i yazalım. X'imiz hangi aralıktaydı? sıfır küçük eşittir x, o da küçük eşittir birdi. Y'mizi yazalım arkadaşlar. O da eksi bir küçüktür y, o da küçüktür sıfırdı. Çarpımları değerlendirirken biz ne yapıyorduk? İkişerli çarpımlar oluşturuyorduk. sıfır ile eksi birin çarpımından sıfır geldi. sıfır ile sıfırın çarpımından yine sıfır geldi. bir ile eksi birin çarpımından eksi bir geldi. bir ile sıfırın çarpımından yine sıfır geldi. Bakın bu dört farklı değer bulduk. dört tane değer bulduk yani. Bu dört değerin en küçüğüyle en büyüğü arasında olacaktı. Yani ne diyeceğim arkadaşlar o zaman?
Eksi bir küçük eşittir x çarpı y, o da küçüktür sıfır olması lazım. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğrudur. Şimdi gelelim D şıkkını incelemeye. Şimdi bakın D şıkkına geldiğim zaman y kareyi karşı tarafa atarsam x kare eksi y kare küçüktür sıfır geldi. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? Burası x eksi y çarpı burası da x artı y olmuş oldu ve sıfırdan küçük oldu değil mi? Şimdi x eksi y ile alakalı B şıkkında yorum yapmıştım. sıfır ile iki arasında, yani sıfır ile iki arasında olduğu için x eksi y dediğim ifade artı bir değer. Evet. Artı bir değer. Gelelim x artı y'ye. Şimdi bakın x artı y dediğim değer hangi değerler arasındaydı? A şıkkında bu değerler arasındaydı. Bak bu değerler arasında negatif de olabilir, pozitif de olabilir, sıfıra eşit de olabilir. Dolayısıyla buradaki ifadeye kesinlik katamam. Yani bak negatif olabilir, pozitif olabilir, sıfıra eşit olabilir. Dolayısıyla bu eşitlik hakkında da kesinlikle yanlıştır veya da kesinlikle doğrudur diyemem. Dolayısıyla ben D şıkkında buradan elemiş oldum. Geldim E şıkkına. E şıkkında geçmeden şöyle küçük bir hatırlatma yapalım. Konu özeti geçelim. Şimdi arkadaşlar eşitlik sorularında kare ile alakalı ifadeler kullanırken eğer uç noktalar bakın eksi iki küçük eşittir x, o da küçüktür bir olsun. Şimdi kare ile alakalı yorum yaparsan eğer uç noktalara bakıyorsun zıt işaretliyse arkadaşlar bakın uç noktalar zıt işaretliyse burada ne yapıyorduk? Alt taban sıfıra eşit veya sıfırdan büyük oluyordu. Üst taban karelerini aldığında en büyük sayı hangisi ise o oluyordu. dört. iki de dahillik olduğu için, eksi iki de dahillik olduğu için buranın dahillik olması lazım. Şimdi peki ikinci önemli konu neydi arkadaşlar? Bakın eğer aynı işaretli olursa mesela diyelim ki eksi beş küçük eşittir x, o da küçük eşittir. Mesela eksi iki olsun. Evet, eksi iki olsun. Şimdi ben burada x kareye gittiğim zaman bakın baktığımda uç noktalar ne? Aynı işaretli. İkisi eksi olabilir, ikisi de artı olabilir. Bakın aynı işaretli olduğu zaman sadece karelerini alırsın. Küçük olandan büyüktür. Büyük olandan da ne yaparsın? Küçük kalır mantığını kullanırsın. Tamam mı? Ama birisi eksi biri artı olduğu zaman alt tabanın mutlaka sıfır olması gerekiyor. Şimdi x ile alakalı bakıyorum ikisi de aynı işaretli değil mi? Aynı işaretli gibi duruyor. O zaman ben bunların karesini aldığımda sıfır küçük eşittir x kare, o da küçük eşittir bir olmuş oluyor bakın. X ile alakalı. Ama y ile alakalı eksi bir olduğu için zaten yine dediğim gibi alt taban sıfır olacak arkadaşlar. Dahillik olmayabilir burada arkadaşlar. Ona dikkat edelim. sıfır y kare, burası da yine bir olacak arkadaşlar bakın. Şimdi ben bu ifadeyi taraf tarafa topladığım zaman yine bu iki ifadenin toplamından şöyle bir ifade geldi. Biri dahil biri dahil olmadığı için dahil olmuyor. X kare artı y kare, burası da iki olmuş oluyor. Yani x kare artı y kare bu aralıkta. O zaman hiç dörtten büyük olabilir mi ki? Olamaz. Zaten alabileceğim büyük değer iki. iki ve ikiden küçük olmak zorunda yani. Dolayısıyla E şıkkı kesinlikle yanlış olmuş oldu.
Gerçekten arkadaşlar çok kaliteli bir soru. Gerçekten iyi yorumlanması gerekiyor. Ve sorunun içerisinde çok fazla bilgi var. Ben bu bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.